Şu an Elmalı Boğazı'nı tepeden gören bir noktadayım. Yaklaşık iki bin metredeyim. Bu gezimize AdaNature grubu olarak dört araç ile katıldık. Araçlarımızı aşağıya park ettik. Gördüğünüz gibi. Senenin ilk karı dört Aralık iki bin on altı tarih. Saat bir civarı. Yağan kar yavaş yavaş erimeye başladı Elmalı Boğazı'nda. Biz de manzaranın tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Güzel, eğlenceli bir gezi oldu. Ben de ufaktan bir tırmanış yaptım. Bulunduğum noktada kar kalınlığı yaklaşık otuz santim.